Strafor köpük tavan yapıştırması için öncelikle alçımızı hazırlıyoruz. Alçımız son kat dediğimiz alçımız saten alçı. Saten alçımızı karıştırdıktan sonra önemli olan buradaki ilk iş başlangıç yapacağınız yerin tam karşılığı ya lazer yardımıyla ya da metre ölçümüyle sıfır başlayabilmek. Bunu sıfır başladığınız zaman ara bindirmeleri, şu şekilde orta noktalarının birleşimi hepsi dümdüz gider. Eğer ilk başlangıç düzgün yapılmazsa maalesef ilerleyemez. Yapıştırmadan önce ise tavan kısımlarına şu şekilde küçük küçük oyuklar, çentikler yapmamız lazım ki iyi yapışabilsin diye. Diğer bir farklı önemli detaysa saten alçımızı köpük arkasına yapıştırdıktan sonra fayans malası ile tırtıklayıp çekmemiz. Yani şu şekilde tırtıklayarak komple etrafını döndürüp yapıştırmamız.